Dün akşam yayın esnasında çok ilginç bir olay yaşandı. Erdoğan'ın konuk olduğu Ülke TV Kanal 7 ortak yayını aniden kesildi. Tuhaf bir ses duyuldu. Saray gazetecisinin yüzü düştü. Aniden ayağa kalktı ve eyvah eyvah diye bir ses duyuldu. Alel acele reklam arasına girildi. Tabi herkes merak etti ne oldu diye. Uzun bir aradan sonra yayın yeniden başladı. Doğal olarak Erdoğan'ın olan bitene açıklık getirmesi gerekiyordu ve getirdi de. Yoğun çalışıyoruz. Ciddi manada üşüttüm. Programı iptal etsek yanlış anlaşılır mı diye düşündük. Sözümüz için geldik. İzleyicilerden helallik isterim dedi. Peki gerçekte durum böyle mi? Durum üşütmeden ibaret mi? Erdoğan'ın muhtelif hastalıkları var. Bunlardan biri epilepsi. Aniden bayılabiliyor. Bu durum ekranlara bir kere yansımıştı. Yeliz Kod adlı AKP milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı o dönem makam şoförüydü. Makam aracında Erdoğan bayılınca arabanın camları kırılıp içinden çıkarılmıştı. Sonra da sedyeyle hastaneye götürülmüştü. Bildiğimiz bir diğer hastalığı daha var. O da kolon kanseri olması. Sarayın içerisinde dev sağlık tesisinde büyük bir gizlilik içerisinde tedavisi yapılıyor. Peki dün geceki rahatsızlığı böyle bir epilepsi nöbeti mi? Kolon kanserinin getirdiği bir durum mu? %100 budur demek zor. Ama bence ikisi de değil. Erdoğan doğru söylüyor. Midesini ciddi manada üşütmüş. Yayın esnasında çıkan ses de bunu gösteriyor. Erdoğan bağırsaklarında olan bitenin etkisiyle kuvvetli bir gaz çıkarıyor. Ama o esnada çıkan sadece gaz mı onu bilmiyoruz. Ortalık batmış olabilir. Eyvah eyvah sesi bize bunu anlatıyor. Tabi hastalıktır, insanlık halidir, ayıplanamaz. İnsanın başına bazen böyle şeyler gelebilir. Canlı yayında bunun yaşanması elbette sıkıntılı bir durum. Ama bu yayın kazasındaki en ilginç olay neydi biliyor musunuz? Olay esnasında KJ'de yazılı olan. Saray gazetecileri Erdoğan'a seçimlere 18 gün kala yeni müjdeler var mı diye sormuşlardı. Elbette önceden hazırlanmış, ellerine tutuşturulmuş bir çanak soruydu. Erdoğan da zaten bu soruya gerekli cevabı verdi.